Allah birbirlerinden hoşnut ve razı olarak Allah'ın huzuruna haş olan müminlerden, müttekilerden de bahsediyor Rabbul Alemin. Bu yüzden naide fertlerinden bile aynı duyguda düşüncede olmayan insanlar oluyor. Bazen karı koca birbirlerine ters düşüyor. İşte bakın Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın kavmini, Hz. Hüdud Aleyhisselam'ın karısı ve inkarcıları bunlara örnek olarak Rabbul Alemin sayılıyor. O helaklı dilerler, evet o kavmin, o kavmin belki de yeteri kadar direnç göstermemesinde, iman eden kimselerin yeteri kadar direnç göstermemesinde, tebliğde bulunmamasında, kötü e, kötüne yokuşu yargı ve bir kirada direnmemesinde kaynakları var. Peygamber Efendimiz'in kötülüğü gördüğünüz zaman ona elinizle düzeltmiyor. Niye elinizle düzeltmiyor? El gücü ve kuvveti sembolize ediyor. Kanunu sembolize ediyor. Yani kanunlar yapın, kanunlar çıkarın. Efendim söyleyeyim, anayasa yapın. Ne bileyim, tüzük yapın. Bir şeyler yapın ve o kötülüğün toplumda yayılmasına, fertlere ulaşmasına engel olun. Vazifemizin ilki bu. Ama buna gücünüz yetmiyor. İmanınız bu kadar kavi değil. İman bu kadar kavi olsa vallahi de meydan okurum ben millete. Ne yapıyorsun? Ama iman zayıf olunca Resulullah Efendimiz diyor ki eğer bunu yapamazsanız dilinizle bağlı söyleyin. Ya bu kötülüğü yapar insanı. Gidin korkmayın ya Allah'tan korkun. Gidin söyleyin kardeş bak bu Allah'ın Buna da mı imanınız yeterli gelmiyor? O zaman hiç olmazsa kalbinizden boz edin ya. Bir şey söyleyemiyorsanız kalbinizden boz edin o kimseye de o kötü verdi. <laughs> <laughs> Günden güne sarıyor. Ya bakın. Dün bir kardeşiniz. Allah ondan razı olsun. Çok güzel bir şey söyledi. ki hocam dedi ya. Burası Mahmet mi dedi? Evet dedi burası Hacı Bayram. Türkiye'de belki de cemaat yoğunluğu ikinci sırada gelen bir mabet burası. Eyüp Sultan bir, burası iki. Cemaat yoğunluğu kalabalık. Sürkülasyon fazla burada. Peki dedim, ya, kutsal mıydı? Evet kutsaldı. Peki bu caminin avlusu cemaat kalabalık olduğunda dışarı taştığında millet hasıl serif o avluya namaza duruyor mu duruyor? Peki o avlu cami hükmünde Bir, bir mabedin içerisinde, bir mabedin içerisinde, inansın ya da inanmasın. Allah'ın emrettiği halde, Allah'ın emrine isyan eden, açık saçı kadınların dolaşması, namaza duran insanların, namaza duran ve duracak olan insanların önünden arkasında, algınlı bacağı, kutu verisine açtığı dolaşması, Allah aşkına bu mabede saygısızlık değil mi dedi ya? Değil mi arkadaşlar? He? Evet. Üssesini çıkmıyor. Peki Allah rızası için niye <laughs> ikaz etmeyiz biz. Hanımefendi kardeşlerimiz niye ikaz etmezler birbirlerini? Ya bir caminin avlusuna bu haliyle bu kıyafetle gelinmez kızım, gelinmez kardeşim. Allah aşkına kız kendinize çizgi güzel ya. Demez mi insanlar? Demiyorlar. Deseler bilmiyorlar. Yani eşler birbirlerini ikaz etmiyor. Anne babalar birbirlerini ikaz etmiyor. Dolayısıyla günden güne başkalarının bize empoze ettiği yaşam tarzı ve gerçekten bir Müslüman kadında olmaması gereken kılıklar, kıyafetler camilerin avlularına kadar, camilerin işlerine kadar girer hale geldi Allah için. Ne olur bu konuda biraz duyarlı olalım. Hanımefendi kardeşlerime ben Allah için yalvarıyorum. Ne olur var. Örtünme ve tesettür Allah'ın emridir. Başkaları bizi medeniyet, çağdaşlık, efendime söyleyin başka şeyler adına kandırmasın. Ne olur? Bu vatanı vatan yapan, Bu mukaddesatımızdır. Bizim manevi ve milli değerlerimizdir, örtümüz, adetimizdir. Kurtuluş savaşını veren, cebleye cephane taşıyan, kendi çoluğunu çocuğunu bırakıp da vatan elden giderse din yaşanmaz diyen şuurlu nenelerimizin her birerleri bugünkü gibi giyinen, kuşanan hanımefendiler değil de Allah için bir bakın o Ve yalvarıyorum. Bak ne olur. Hava ne kadar sıcak olursa olsun. Ne kadar sıcak olursa olsun. Rahat giyinip kuşanabileceğiniz mekanlarınız evlerinizdir. Odalarınızdır. Sokaklar değildir. Cehennem vallahi dayanılacak gibi değildir aziz kardeşlerim. Kul nâru eşeddu harra diyor Allah Hazretleri. De ki Muhammed cehennem ateşi çok daha harabetlidir. Çok daha dayanılmazdır. Diyor. Allah için ben size bir sorumluluğumun gereği olarak tekaz ediyorum. Ne olur? Fuhşiyattan, münkirattan, hayasızlıktan ve bu tür şeylerden müminler olarak uzak duralım. Biz çocuğumuza nasıl örnek oluyorsak Çocuklarımız bize hangi giyim kuşamda, hangi tavır davranışta, hangi ahlaki değerlerde görüyorsa o kalıba göre şekil alıyorlar. Ne olur bizi iyi görsünler, iyi bilsinler ve mahşer meydanında da bizden davacı değil, razı olsunlar inşallah. Allah'tan Tanrı Hazretleri her bir razı olsun. Evet. Hacı Bayram Veli Efendimiz'in de bir günde Allah'ın nimeti berekatı üzerimizde olsun. Aşure günlerimiz,